Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. 5 ay önceki Lion Family videomuzda kötülükler gelmişti başımıza. Değil mi? Pelin şey yapmıştı. Kızdırmıştı. Küfre bulladı ya her. Bir de arkadan diyor ki hey ho ho diyor. Evet, bu diyeceğim. Ah, videoyu durduruyordum. Ne oldu? Allah, oraya mı girdim? Nerede o? En son 4 tane zebra. Ah, ah yanlış. En son 4 zebra öldürdük 5 ay önce. Bak bunu öldürmüştü ama. Sen ne ara canlandın zebra? Yemiştim hatta. Kemikleri kalmıştı. Kemikleri canlanmış. Baksanıza. Ben şöyle önceki videoda hatırlıyor musun Peynir? Böyle aynı. Lan sus. Falan diye. Artık ya. Ama öküz hak etti. Şurada öküz hak etti mi falan demiştim. Bak o gece ağlayacağım onu. Arkadaşlar burada geyik avlamıştık arkadaşlar. Ben video çekince bu 5 ay öncesine mi gitti acaba? Galiba geçiyor da olmaz zaten ne. Bak böyle bir şey hiç olmamış işte. Şurada da sırttan öldürdüğümüzü hatırlıyorum. Ve sırttan da buldum. Bakalım sırttan gene kurnazlık yaptıracak mı? Hakikaten de yapıyor zaten, hep böyleler. Ve kurnazlık yaparak avın bacağına düşmesi için yapıyorum onu. Oh. Avın bacağına ne düşsün ya. Ah, Ali beslemedik. Şu gece alerjimizi kuymak büyüdü gitti artık. Ali geldi.
Evet ve kuymakta şey olmuş. Bu asker mi ya da işte böyle askerlere yardım mı ediyor? Da şehit olacak ya. Düşman ordusuna saldırırken şehit olmuş. Ama ölmüş galiba ya. Baksanıza arkadaşlar. Uyumaya başladım. Dur. Uyuyacağım şimdi şurada. Öyle bağlı bastılar. Hop. Uyurken besliyor ya, yok. Yok böyle bir şey. Anam reklam çıkacak reklam. Hadi be. Tamam bak hale. Peynir taklitini yapmıştık yani. Onu tekrar değil mi? Böyle her yapıyordu. Bir de he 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 yapıyor. Bir de yav he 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 yapıyor. Bir de <clears throat> bir de çok küfürlü bir tane video izledim. Bir tane de benden yardım alarak video şey yapıyordu. Video çekecekti. Onlar da aynı küfür söyledi. Aynı küfürün benzerini söyledi. Yani daha ayıpsız olanı. Ama küfür öyle feciydi ki ben izlemiyordum. Oradan duydum. Bir de onu böyle hıkkı hıkkı gülüyor. Bir de bilmem ne falan diye. O da hıkkı hıkkı gülüyor. Ya havle. Nasıl gülüyorsa artık, değil mi? Arkadaşlar benim videosuna kötü like atın. Çok kötü like. Bana da olmayın. Bakın nasıl kötü like'dan bencilleşecek. Hem zaten derslerini de beceremiyormuş. Yarın sınavı varmış, umurunda değil.
Ben sınav olsam hep çalışıyorum ama hep okumaya çalışıyorum. Bir keresinde bir kitap sınavı olmuştu. Ama eskiden olmuştu. 100 aldım ondan. Pelin kaç almış biliyor musunuz bu dinden? 97 almış dinden. İyi de. Matematikten falan neden 58, 60 falan almış? Türkçeden 58, matematikten 60 almış. Oo. Hatta İngilizceden 37 mi ne almış arkadaşlar? Yani ben bütün derslerde iyiyim derse inanmayın kesinlikle. Yoksa sizi de tembelleştirecek bu. Kendisi hem tembel hem çalışkanları tembelleştiriyor. Oh. Böyle bir saçmalık yok ya. Bak. Bak sırttan aferin sana. Koca gergedanın önünden çekilin. Ben ama çekilmem. Beni götürsün oraya. Bak götürmüyor, benden kaçıyor. Ormanın kralı diye. Ben ormanın kralı değilim. Her şeyden korkuyorum. Ben zaten kral yapan şey geri çekilmezliyim. Çünkü neden? Aslında kral yapan şey arkadaşlar geri çekilmeli. Ne? Bir kavgada falan. Bu halle ama geri çekiliyor. Ve ne yapacağız bu halleyi de? Ali bak ben şimdi geri çekilmeyi öğreteceğim. Oh. Oy. Benim bir de tekme atmasını bilmiyor böyle. Höt yapıyor böyle tekme at. <laughs> Ay. Ay gülmekten öldüm. Bir de böyle aynı tekme atıyor ki yani. Höt yapıyor bir de daha şu kadar bu tablet kadar kaldırabiliyor. Ben de ta daha kendi boyum şu yüzüme gelecek kadar tekme atıyorum ya. Benim bu tablet kadar. Neyse tek böyle bir şey olmaz zaten de. Yumruğu da yavaş atıyor işte. Höst diye bir de höst.
Şimdi Pelin ne yapıyor bir de? Saçma saçma oyunlar oynuyor yani arkadaşlar şimdi. Mesela gidiyor. Ne oynuyordu? Minecraft oynuyor. Bir çocuğun ölümüne neden olacakmış hatta. Onu oynuyor ve çok eğleniyor. Sahneye de oynuyor. Telefondan. Hep bilgisayar oynuyor. Böyle bir telefonunu bir kaptırıyor. Kafaya böyle. Kafa böyle tablete, telefona dikilmiş. Etraftan olan biteni bilmiyor. Daha bisikletinin nerede olduğunu bile bilmiyordu arkadaşlar. Öyle kendisini kaptırmış ki artık. Hatta gece yukarıdan, gece 12'de yukarıda telefon sesleri geliyor hatta. Ve benim bağırış sesleri. Benim bir de telefon oynuyorken de rekor kurum falan diyor, boğuyor böyle. Minecraft diyor ki bir de bu evi nasıl yaptım falan diyor. De yukarıdan YouTube'da saçma sapan sahne sesi falan geliyor. Uyutmuyor ki bir. Hatta yani saat 12'de 1'e kadar telefon sesleri geliyor. Bir de gece olunca hep bırakmıyor yani. Kısacası hiç bırakmıyor telefonu. Elinden. Neyse arkadaşlar, biz kaç dakika oldu? 11 dakika oldu. Hepinize merhaba. Ay, hepinize merhaba diyor. Birine merhaba. Tekrar hatırlatayım, benim videoma güzel like atın. Yani dislike atmayın da benden oldu. Evet. Dislike atmayın. Ay, Pelin'den dislike atın. Katı like işte. Sonra da abone olduğunuzda silin. Abone olduysanız. Abone olmayanlar da olmasınlar zaten. Pelin size aslında gerizekalı demişti. Dışarı har mı yağıyor? Yuh be. Yuh. Gerçekten yuh ama. Kar yağdığına. Arkadaşlar, videomu güzel like atın. Adını unuttum ya. Videomu like atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ve hepinize merhaba. Bay bay. Ah, hepsini de karıştırdım. 12 dakika olmuş ya.